Merhaba arkadaşlar, ben uzman aile danışmanı Emine Nilgün Akay. E, aile, çift, birey, yetişkin e, terapileri yapmaktayım. Psikoterapi hizmeti vermekteyim. Uygun eş adayını nasıl anlayabiliriz? Uygun eş adayını anlamaya çalışırken öncelikle e, karşı tarafa ve kendine saygısı var mı? Eğer bir insanın kendine saygısı varsa karşı tarafa da saygısı vardır. Ve birlik, beraberlik, dayanışma, yardımlaşma, paylaşma, beraber hareket edebilme konusunda nasıl davranıyor? Bireyselliğinden taviz vermiyor mu? Uzlaşmadan benim dediğim doğru yaklaşımlarıyla mı hareket ediyor? Aksine ihtiyaç olduğunda o da bir şeyin ucundan tutabiliyor mu? Anlayışlı ve esnek olabiliyor mu? Sahiplenebiliyor mu? Ortada oluşan sorunu, durumu, problemi sahiplenebiliyor mu? Ve ilgisi var mı? Karşı tarafa karşı ilgi gösteriyor mu? Önemsiyor mu? Umursuyor mu? Değerlilik e, hissini karşı tarafa yansıtabiliyor mu? Ve kabul edebiliyor mu? Karşı tarafın artıları da olabilir, eksileri de olabilir. Artı ve eksileriyle kabul edip eksilerini de giderebilmesi için karşı tarafın ihtiyaçları ve talepleri doğrultusunda ona destek verebiliyor mu? Artı yönlerini öne çıkararak sen bunu yapabilmiştin, şunu yapabiliyorsun, eğer istersen diğerini de yapabilirsin, bunu yapabilecek kapasiten, yeteneğin var diyerek motive edici konuşmalar yapabiliyor mu? Yoksa yargılama, suçlama, azarlama, küçük düşürme, alaycı konuşmalarla e, ciddiyetsiz bir tavır mı sergiliyor? Bunlara bakmak lazım. Para harcama düzeni nasıl? Ekonomiye bakış açısı nasıl? Evini geçindirebilecek ekonomik bir birikime sahip mi? Birikim olmasa da potansiyeli var mı? Bunun için gayreti ve çabası var mı? Buna bakılabilir. Beraberinde yeterlilik hissini hissettiriyor biliyor mu karşı tarafa? Güven verici konuşma, tavır ve hal ve hareketleri var mı? Sevgisi var mı? Sevgiyi beklemeden önce sevgisini vermek için gayret ve çabası var mı? Yüksek harcamalar yapıyorsa bir kişi, ekonomik durumu yeterli olmadığı halde gücünün üstünde harcamalar yapıyorsa oralara dikkat etmek gerekir. Geçici bir durum olabilir. Hayatın gerçekleşi gerçekleri vardır.
Bu gerçeklerin içinde de ekonomik düzeni e, sağlıklı bir şekilde yönetebilmek için israfa kaçmadan tutumluluk içinde ekonomik hedeflerini gerçekleştirebiliyor mu? Yani ailenin geçimini sağlayacak yeterlilik mevcut mu? E, beraberinde e, çalışma hayatına, eşlerin birbirlerinde çalışma hayatında destekleyici konuşmaları var mı? Çocuk eğitimi, bakımı konusunda uzlaşmacı yaklaşımlar var mı? Dini değerler, ahlaki değerler, dinin yorumlanması ve hayata uygulanması günlük pratikler konusunda nasıllar? Örf, adet, gelenekler konusunda birbirlerine yakın ve uzlaşmacı ve kabullenici olabiliyorlar mı? Dayatmacı ve benimki doğru yaklaşımıyla sert ve otoriter bir tutum mu ortaya çıkıyor? Onun için de e, tanışma süreci, evliliğe karar verme sürecinde sözlülük, nişanlılık gibi dönemlerde de dikkat edilmesi gerekir. Tüm bunlara dikkat ederken ilişkide saygı her şeyin temelini oluşturuyor. Başta da söyledim. Saygı üzerinden giderek anlama, dinleme, empati kurma e, ve çatışmalar olduğunda çatışmaları nasıl yönetebiliyorlar? Yönetme konusunda kendi fikirlerini dayatıyor mu? Aksine karşı tarafı da dinleyerek belki her ikisinin de e, değil de yeni bir fikir konuşma sırasında, diyalog sırasında, istişare ve o fikir alışverişi sırasında yeni bir şey ortaya çıkacak. Yeni bir fikir, yeni bir çözüm ortaya çıkacak. Bu konuda istekli, bu konuda gerçekten meraklı ve keşfedici bir şekilde yaklaşımı var mı? Ve e, karşı tarafı engellemek ve yeteneklerini köreltmek yerine, potansiyelini köreltmek yerine kendini ve karşı tarafı geliştirecek şekilde konuşmaları, destekleyici uygulamaları vardır. Hani denir ya, aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Laftan çok icraatı var mı? Bunlara da bakmak gerektiğini düşünüyorum. E, şöyle bir gerçeklik de var tabii. Çok seversiniz, çok bağlanırsınız, tutkuyla aşık olursunuz ve evlilik kararı, aile kurma kararı alırsınız. Yaşamın içinde e, aynı evde yaşamaya başladıktan sonra başka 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 sorunlarla da karşılaşabilirsiniz. Eğer e, ileri düzeyde e, fiziksel, psikolojik, ekonomik e, ve e, mahrem hayat e, konusunda da şiddet yoksa o evliliklerde uzlaşmacı bir e, yaklaşım ortaya çıkabilir. Esnek bir e, yaklaşım, tavır, davranış ortaya çıkabilir ve birbirlerinin değerlerine, birbirlerini olduğu gibi kabul ederek değiştirmeye çalışmadan e, bir yol alınabilir. O evlilikler e, güzel bir şekilde yürüyebilir.
Öncelikle başlarken şuna bakmalılar. Benim değerlerim neler? Ben kimim? Ne bekliyorum? Kendimden ve karşımdakinden ne bekliyorum? Kurmak istediğim ailede nasıl bir eş olacağım? Nasıl bir eş bekliyorum? Ve nasıl bir aile olacağız? Ailemizi nasıl büyüteceğiz? Ee, bu topluma e, sağlıklı bireylerin yetişmesine nasıl katkıda bulunabileceğiz? Ve en son bizi ahirete taşıyacak, bizi Peygamber Efendimizle buluşturacak hangi ideallerimizi ger- birlikte gerçekleştirmek için, yani yaşadığımız bölgeyi, mekanı, dünyayı, ülkeyi güzelleştirmek için birlikte neler yapabileceğiz? Bu konularda uzlaşmacı, birbirimizi kabullenici bir yaklaşım içinde olabilirsek, o aile sorunlar, çatışmalar olsa da, yokluklar, kıtlıklar, hastalık zamanları olsa da bu tür durumları aşabilir ve sağlıklı bir şekilde aile yaşamını kurabilirler. Teşekkür ediyorum.